Üniversitede okumak ister miydin?
İsterdim tabii ki.
O zaman nasıl tanışacaktık?
Bu nedenle bu görkemli yapıyı maalesef bugün ziyaret edemiyoruz.
Bu parkın içerisinde bir kafe var. Ben de ilk kez gördüm. Hepinize merhaba. Biz bugün Potsdam'dayız. Burası Berlin'den kırk dakika uzaklıkta bir şehir ama gerçekten bambaşka bir dünya.
Ve burada bizi aslında tarihi yapılar, saraylar, bahçeler ve sürprizlerle dolu bir gün bizi bekliyor.
Hadi o zaman keşfe başlayalım.
Başlayalım.
Potsdam'daki ilk durağımız şehrin gerçekten kalbi denilebilecek, bütün turistlerin geldiği ve ilk durakları olan Sanssouci Parkı. Bugün de gerçekten hava çok güzel. Gördüğünüz gibi zaten çok da kalabalık. İkinci durağımız ise Chinese House, yani Türkçesiyle Çin Evi. Burası bin yedi yüzlerde bir çay evi olarak inşa ediliyor. Çünkü o dönemde Çin kültürü Avrupa'da çok popüler. Daha sonrasında ise böyle ihtişamlı bir yapı ortaya çıkıyor. Şu anda görmüş olduğunuz yapı masalsı bir şatoyu andırsa da aslında burası egzotik bitkilerin ve özellikle narenciye gibi bitkilerin yetiştirildiği ve saklandığı bir saray olarak kullanılmış. Şu an hala günümüzde bu egzotik ağaçlar yaz döneminde ortaya çıkarılıyor ve sergileniyormuş. Evet, şu an küçük bir mola verdik. Ee, bu parkın içerisinde bir kafe var. Ben de ilk kez gördüm. Ee, ama böyle soğuk bir şeyler içmek için, tatlı bir şeyler yemek için güzel bir yer. Zaten bahçeli de bir yer.
Bu arada kafe Charlottenhof'un hemen içerisinde yer alıyor.
Şu an New Palace yani Yeni Saray'ın önündeyiz. Aslında içeri girmek istiyorduk fakat tadilat sebebiyle geçici olarak kapalı. Bu nedenle bu görkemli yapıyı maalesef bugün ziyaret edemiyoruz.
Arkadaşlar görüyorsunuz ki burada bir sürü heykeller var. Az önce de söylediğimiz gibi şu an saray tadilatta olduğu için heykelleri dışarıya çıkartmışlar. <laughs> Bize de sarayın içine girmeden bir görsel şölen olmuş oldu. Şu an arkamızda Potsdam Üniversitesi duruyor. Sen bu üniversitede okumak ister miydin?
İsterdim tabii ki.
O zaman nasıl tanışacaktık? <laughs> E, burasıyla ilgili çok şaşırdığımız bir bilgi. Burada hala e, dersler veriliyormuş. Yani gerçek bir üniversite Komünler ve Sanatlar Fakültesi olarak geçiyor. Felsefe, beşeri bilimler ve sanat tarihi gibi dersler hala burada görülüyormuş.
Şu an Potsdam'ın en güzel noktalarından birindeyiz. Burası Holländisches Viertel yani Hollanda Mahallesi. Burada tam yüz otuz tane kırmızı tuğlalı ev bulunmakta. Sanki Hollanda'yı buraya taşımışlar gibi. Bu nedenle bir gün Potsdam'a yolunuz düşerse buraya mutlaka uğrayın derim.
Ve Potsdam vlogumuzun sonuna geldik. Mimarisiyle, parklarıyla ve saraylarıyla gerçekten çok etkilendiğimiz bir şehir oldu ve üstelik Berlin'e sadece kırk dakikalık bir mesafede. Eğer ki Berlin'e yolunuz düşerse Potsdam'a da uğramayı unutmayın. Vlogumuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere.
Bir sonraki vlogda görüşmek üzere.